Bu ülke bir liralık projeyi on liraya yapıyorsan kardeşim ben seni sorgularım. Os- örnek verdim. Osman Gazi Köprüsü'nün maliyeti bir milyar üç yüz milyon dolar. iki bin otuz beş yılına kadar yüklenici firmaya da işletecek. Şu ana kadar ödenen para beş buçuk milyar dolar. Yani o parayla, o yüklenici firmaya ödenen parayla on tane Osman Gazi Köprüsü yapılır.
Ben tek bir şey söyleyeyim abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben Tayyip Erdoğan'ın yerine olsam yemin ediyorum var ya, Türkiye'de neyim var neyim yok hepsini satarım.
Ya bir dakika. Bir dakika abi. Ya bir dakika.
Giderim bir tane ya Katar'a ya da Amerika'ya bir yere otururum.
Ya, ya bir dakika.
Bana bir izin ver abi.
Lan ne yapıyorsanız yapın derim.
Bana bir izin ver.
Ya bir
Ben abiye bir cevap vereceğim.
Vallahi
dakika, bir dakika, bir dakika.
Abiye bir cevap vereceğim.
bu kadar abi, bu
Tabii, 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 tabii.
Bakar mısın bana? Abi, abiye bir cevap vereceğim. Bir dakika abi dinler misin?
senesini verdi.
Abi bir dinler misin?
Halen daha şey ya. Adam vatan
Abi susar mısın? Bak kardeşim.
bırak neyin varsa git Amerika'ya git.
Şimdi şunu söyleyeyim. Bizim vergilerimizle, biz yıllardır ver, diyorsun ki vergilerimizle o köprüler yapıldı, hastaneler yapıldı. Değil mi? Ben de diyorum ki biz yıllarca vergi verdik bu ülkede. O verdiğimiz vergilerle heykel yapıldı. O heykellere kaç bin tane hastane yapılırdı? Bir dakika abi sözümü kesme, ben seni dinledim. Lütfen bir de saygılı olalım. He. O vergilerle heykel yapılırken niye kimse ses etmedi de kumarhaneler yapılırken veya birilerine aktarılırken I M F'ye o para verilirken niye bu tepki yoktu da bugün o paralarla kurban
Bir saniye, bir saniye ben cevap vereyim.
Bir saniye,
abi bir dakika, bir
Kumarhane dedin.
bir saniye.
dakika kurban mısın?
Bir,
Bir saniye.
Abi
bir saniye,
Ha,
kızma bak, dinle beni.
bir saniye.
günde bir tane at yarışı, at, at yarışı vardı.
Bir saniye, bir saniye.
Bir koşu vardı.
Bir saniye, bir saniye.
Şimdi her gün at koş var.
Onlar da onlar da onlara kaldırılsın.
Ya abi niye demiyorsun abi?
Katılıyorum sana, kaldırılsın.
Bir saniye arkadaş konuşsun.
He.
Bir, ki, kibar olalım.
Ben de, ben abiyle konuşuyorum. Lütfen ben senden rica ediyorum.
Kibar olalım, bir dakika, kibar olalım.
He.
Dur, ben cevap vereceğim.
Senden ricam. He, o yüzden o vergilerle bunlar yapılırken kimsenin tepkisi olmadıysa bugün de o vergilerle bu hastaneler, bu hizmetler yapılıyorsa bizim takdir etmemiz gerekir. Eksik olan varsa o eksiği söyleyelim. Yapılanları eleştirmeyelim. Yapılan bir hizmeti eleştirmek bence yanlıştır. Ama yapılmayanı, ben mesela yapılmayan nedir? Zamlar. Abla diyor ya zamlar konusunda. Evet, zamlar konusunda bir düzenleme getirilmesi gerekir. Evet, Suriyeliler konusunda katılıyorum ben size. Suriyeliler için bir revizasyon, bir bir revizenin yapılması gerekir. Onları incitmeden, kırmadan, onurunu kırmadan onların kendi ülkesine sulh içerisine gönderilmesi gerekir. Eğer bugün yapılan hastaneler bizim paramızla yapıldı de, dersen ben de derim ki bizim pas, bizim paralarımızla, bizim vergilerimizle heykel yapıldı.
Bitti mi?
Peki o para nereye gitti?
O şimdi o bahane değil. O o soyguna bir bahane değil.
Nasıl değil abi? Hı. Peki o diğer diğer soygun değil miydi?
Çünkü o soygun. Ya öbürü de soygun.
Diğer evet.
Ya onun, bak sen bir yanlışı bir yanlışla düzeltemezsin.
Hı.
O da yanlış. Ben onu savunmuyorum kardeşim. Siz anlam siz anlamıyorsunuz. Ben sorgularım kardeşim. bir liralık projeyi on liraya yaptım, sorgularım ben.
Sen onu sorguladığın gibi.
Ben bir dakika, devlet o kadar güçsüz mü? Devlet niye kendisi yapmıyor? üç tane Hasan'a Hüseyin'e, beş tane çeteye veriyor o zaman. Neden?
Peki peki nasıl yapacak?
Bak şimdi benim bir dakika, bir dakika şöyle bir şey söyleyeyim. Bu bir dakika.
Abi holdingler bunların gözünde çete.
Bir dakika, bir dakika.
Holdingler bunların gözünde çete.
Ha, bir, bir saniye, bir saniye.
Bir dakika abi, hemen cevap vereceğim ona. Ama bir dakika.
Bak bir saniye.
Abi bir dakika bir cevap vereceğim. Abiye bir cevap vereceğim. Abiye bir cevap. Özür dilerim. Özür dilerim.
Bitmedi, bitmedi, bitmedi konuşma.
Özür dilerim. Özür dilerim. Bir, bir cümle. Bir cümle.
Bitmedi, bitmedi konuşma. Bak şimdi. Şimdi Boğaziçi Köprü, on beş Temmuz Köprüsü'nde kaç parayla geçiyorsun?
Hı.
Yavuz Selim Köprüsü'ne kaç parayla geçiyorsun? Bir dakika. Aynı güzergah. Neden o on lira da o yüz lira?
Şimdi oradaki dinler misin?
Neden? Neden?
Tamam.
Ben sana sorarım.
Cevap vereceğim ben sana. Yap işlet devlet modeliyle verilmiştir.
Yap işlet devlet modelinden e, e, soygundur bu. Yap işte.
Peki, peki, peki o heykeller yapılırken, abi bir dakika. Peki o heykeller yapılırken soygun değil miydi?
Ya benim de, ben ben onu savunmuyorum kardeşim.
Orada, orada, orada bir soygun olmadı mı o zaman?
O geçmişte kaldı. O ayrı bir olay.
Ebu Cehil'in, Ebu Cehil'in, Ebu Cehil'in dönemi, Ebu Cehil'in dönemindeki heykeller bugün yapılırken nasıl dayandıramazsın abi ya?
Sen bırak şimdi. Şimdi sen sen ona dayandıramazsın. Yok bin sekiz yüz yetmişte Fransa'da bilmem ne olmuş. Bırak onları. Biz şimdi geleceğimize bakıyoruz.
Fransa demiyorum ben.
Biz şu andaki duruma bakıyoruz şimdi.
Ben de şu andaki durumda diyorum ki hükümet, millet, millet, millet karar, kararını verdi.
Şimdi bırak. Yok. Şimdi bir dakika. Soma'da Su, Soma'da Soma'da ilkel bir ocak şey oldu. Orada üç yüz kişi öldü. Biri çıktı devlet yetkilisi, efendim Fransa'da bin sekiz yüz yetmişte böyle bir şey o, o da olmuştu. Ya ona bahane mi, ona mazeret mi be kardeşim? Ben diyorum ki Boğaz Köprüsü'nden üç tane köprü var. Birisinde on liraya geçiyorsun, birisinde yüz liraya. Neden? Aynı güzergah.
Geç abi.
He?
Onurak'tan geç.
on liralıkta ne demek on liralıkta?
Tabii trafikte beklemek istemiyorsan dönüp yukarıdan gidiyorsun.
Hayır, sen mecburi, senin senin kamyonun kamyonun tırın mecburen orada geçmek zorunda.
Git abi ikinci köprüden gel, birinden gel. Ben tır şoförüyüm abi. Ben tır şoförüyüm, tamam mı?
Bak bak.
Şu anda o üçüncü köprü tır şoförler için veli nimet. iki yüz elli lira ama beş yüz lira da olsa bak ben burada Türkmenistanlı varsa bir tane ben sana söyleyeyim.
Tamam, size göre öyle. Bin, bin lira da geç.
Yemin ediyorum var ya bak böyle demirden köprü yapmışlar. Bak varsa Türkmenistanlı bir tanesi söylesin. Şöyle demirden altına bizim bu sandallar var ya abi. Ondan koymuşlar, birleştirmişler.
Ya arkadaş. Ya
Bak şerefim namusuma söyleyeyim yüz dolar.
ya arkadaş bakın.
iki yüz metre gidiyorsun bak suyun üstünde iki yüz metre yüz dolar yüz dolar.
Savunma.
Eğer bak Fesum bak Fesum'da da var, ben sana köprüde göstereyim, inanmazsın köprü olduğuna.
Bak bak. Bak şimdi yok. Şimdi bir şey söyleyeyim. Bir saniye. Bir saniye bak şimdi.
Ya bırakın abi veli nimet.
Kütahya Zafer Havaalanı. Abi benim derdim yapılan projelerin, projelerin anormal fiyatlarıdır. Ben başka o şoymuş buymuş ben ben partici değilim. Ben fanati ben fanatizmi de reddediyorum. Ben pa hiçbir partiye de
Peki, peki ırkçılığı, ırkçılığı reddediyor musun?
bak şimdi hayır.
Irkçılığı, faşizmi, ırkçılığı, faşizmi reddediyor musun?
Irkçılığı reddediyorum tabii. Ne demek ya? Ne demek?
Mesela
O zaman niye Suriyeliler gitsin diyorsunuz sabahtan beri burada?
Ya arkadaş bir insan, bir insan ahlak yapısı, bir insan dürüst ahlak yapısı, ona inancı Allah'la kendi arasında hiç beni ilgilendirmez kardeşim.
Irkçılığı reddediyorsunuz, Suriyeliler gitsin diyorsunuz.
O adam dürüst mü, adaletli mi? O adam çalışıyor mu? Ülkesi için çalışıyorsa başımın tacı. İsterse Yahudi olsun.
e çalışıyor.
İsterse çalışıyor ama işte Zafer Havaalanı'nda Kütahya Zafer Havaalanı kaç paraya yapıldı biliyor musun? Devlete, devlete, bir dakika.
Yapılmasın mı diyorsun? Oraya, oraya onun yerine bir heykel mi yapılsın diyorsun yani?
Devlete, devlete kaç paraya mal oldu?
Tam, tamam onun yerine devlete mal olacak bir heykel mi yapılsın o zaman?
Ya, ya arkadaşım, arkadaşım bak sen anlamıyorsun.
Abim benim, ben soru sorayım sana, cevap ver. Cevap ver o zaman.
Bak şimdi, şimdi orada yapıldı o, yapıldı bir yılda yedi bin üç yüz kişi geçmiş.
Ben anlıyorum, sen beni anlamıyorsun.
Hazineye zararı kaç para biliyor musun?
Abi sen sabahtan beri bir şey diyeceğim.
Git öğren. Git.
Osman Gazi Köprüsü için dedin ki zarar. Kütahya için dedin ki zarar.
Evet.
O zaman zarar ediyoruz diye hiçbir şey yapmayalım biz.
Yok.
Biz hiçbir şey yapmayalım. Sen de geçme köprüden.
Ya yok. Şimdi bak bak. Bak şimdi kardeşim bir milyar üç yüz milyon liraya yapılmış bu köprü.
Havalimanı da olmasın.
Niye on beş milyar lira ödeyeyim ben?
Ya abi bunun delili var mı sende? Bir göstersene bir bakalım ya.
Abi da, daha demin
Sen gir internete görürsün.
Yok bak bir göster.
de daha demin de senden delil istediler.
Sen gir, sen gir internete görürsün.
Ben, ben kör cahilim abi, bilmiyorum, bir, bir göster.
Ya gir internete görürsün kardeşim.
Ben Abi ben kör cahilim, kör cahilim, ben bilmiyorum, bir göstersene.
Ben burada konuşuyorum. Araştırsınlar bakayım. Gir internete, internete gir.
Ya cahilim diyorum abi, ben görmemişim.
Daha demin de söylediler sana göster diye. Gösterdin. Bak, yanlış gösterdin.
Gösterdim evet. Yok gösterdim.
Az bir gençler az bir dinler
Adam sana
Gösterdim.
misin?
Hayır gösterdim.
Abi bana bir bana bir izin verir misin?
Çıkardım. Ben çıkardım adamı.
Abi ben oradaydım. Ben oradaydım.
Kardeş yeğenim bir dakika.
Çıkardım ama sonradan çıkardım.
Bir dakika.
Ben
Bana bir izin verir misin?
Erdoğan kazandı, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
uğraştım sonra.
Valla şimdiye yirmi senedir yapmış olduğu çalışmaları yirmi bir, yirmi birinci senede ne yapacak bakalım? Ekonomiyi ne yapacak? Dış siyaset ne olacak? Eğitim öğretim ne olacak? Ne gibi yenilikler düşünüyor? Acaba batıya yüzünü çevirecek mi? Yoksa hala ısrarla Orta Doğu mu diyecek? Yani bu üniversite gençliğinin e, büyük kentlerdeki konut sorununu çözebilecek mi? En büyük sorun. Yoksa belediyelere mi bırakacak? Yani aslında bin bir türlü problemin içinde ne yapacak? Kadroyu nasıl kuracak? Bizim emeklilerin beklentileri var. Bunlara çözüm getirecek mi? Kazanmak güzel şey ama öyle ama böyle. Ama ne olacak? Bekliyoruz.
E, dolar yirmi lira oldu abi. yirmi lira dayandı.
Şimdi doların yirmi lira olması önemli değil. Önemli olan çark dönsün. Önemli olan sistemde değişiklik olmasın. En büyük kaygı şimdi acaba İran olur muyuz? Yani bu, bu, e, bu, e, insanlarda, gençlerde büyük bir endişe, büyük korku. Şimdi herkes parasını dolara, euroya bağlıyor. Çünkü öyle bir algı var ki e, dolar otuz lira olacak, otuz beş lira olmayacak ama o Bakanlar Kurulu açıklandığı zaman o yirmi beş otuz diyenler birazcık kusura bakmasınlar. Çünkü emekli yedi bin beş yüz lira maaş alıyor. Teşekkür ederim.
Teşekkürler abi. Abi size de soralım.